Emre birazcık daha uyusun da. Kıyamadım uyandırmaya. Uykusunu alamadı herhalde çocuk.
Nasıl alsın uykusunu Banu? Ailesinin ne hallere düştüğünü gördü tabii çocuk.
Hayatım ne olursun böyle yapma. Bak. Dün seninle konuştuk bunları. Yani bu işten başka alternatifimiz yok ki.
Ah ben niye seni dinleyip de oradan hiçbir şey demeden çıkıp gittim ki?
Çünkü öyle olması gerekiyordu.
Anne nerede ayrı dava. Taziyeye gittiğim zaman bir posta azar da onlardan işittim. Ya bu daha ne kadar böyle devam edecek Banu? Biz daha ne kadar bu hayatı yaşayacağız?
Aferin sana. İyi kök söktürdün Banu'ya.
Kocası gelmeseydi daha neler yapardım ama işte.
Kocası gelse ne olur? Ne korkuyorsun ki oğlum? Adam bildiğin sakat. Ne yapabilir ki sana? Bu saatten sonra ancak tükürür o. Şimdi ne yapıp edip onu buraya...
Sen hala kızgın mısın bakayım bana?
Ben sana kızgın değilim Banu. Durma kızgın. Bu herifin sana bağırması aklıma geldikçe deliye dönüyorum.
Ya hayatım bütün müşteriler öyle değil ki. Mesela bazısı da bayağı yüklü bahşiş bırakıyor. Yani her mesleğin kendine göre zorlukları var işte.
Neyse ne. Yine de o hıyarın suratını bir tane çakmak gerekiyordu.
Aman hayatım boş ver ya, değmez o adama. Hem ayrıca ben birkaç gündür internetten iş bakıyorum. Onu bulana kadar işte üç beş kuruş kazanıyorum, fena mı?
Değil. Değil ama yine de ağrıma gidiyor işte.
Ah, bak bakayım bana bir. İşte böyle. <laughs> Canım benim. Biz her şeyin üstesinden geleceğiz, merak etme. Hem ayrıca birazdan Emre'yi de uyandır, tamam mı? Gece uyuyamaz sonra. Hadi çıktım ben.
Güle güle.
Banu, bir bak bakayım böyle.
Buyurun.
Ne oldu dün müşteriyle? Bir sıkıntı mı çıktı?
Yo, iki kişi böyle tartışıyordu. Ben de araya girdim sadece.
Girme kızım. Bak ben böyle şeylere çok dikkat ederim. Müşteriyle en küçük bir tartıştığını görürsem işine son veririm. Haberin olsun.
Tamam, anladım.
Şimdi git üstünü giy. Yapacağımız bir sürü iş var.
Tamam.
Evet Emre Bey. Madem ki annemiz bizim için çalışıyor, biz de ona onu ne kadar sevdiğimizi gösterelim değil mi? Şöyle güzel bir yemek hazırlayalım. Bakalım neler varmış. Heh. Eldeki malzemeler bu. Artık bunlarla ne yapacaksak. Evet. Eldeki malzemeler bu olduğuna göre Pekin ördeği yapacak değiliz. Ne yapacağız? Yaratıcılığımızı kullanacağız değil mi? Hadi bakalım iş başına. Sen de öyle otur oğlum. Hiç babaya yardım edeyim deme. Öyle otur. Ver kabağı. Al.
Kızım müşteri geldi. Nereye gidiyorsun baksana.
Ee, ben mutfakta temizlik yapacaktım da diğer arkadaş baksa onlar olmaz mı?
Banu bak benim kafamın tasını attırma. Sana git bak diyorum şu masaya.
Aa, buyurun ben siparişinizi alayım.
Aa, Banu bu sen misin? Ben Gonca. Lisedeyken Varoş Gonca derdin, hatırladın mı?
Aa evet hatırladım Goncacığım. Çok uzun zaman geçti ya bir an hatırlayamadım, kusura bakma.
Sen neler yaptın? Üniversiteyi okudun mu?
Tıp fakültesini kazandım ama şimdi dondurdum.
Aa, sende hiç okuyacak tip yoktu. Hep zengin bir koca bulup evlenmek isterdim. Buldun mu bari?
Evet buldum, sorma. Neyse ben artık siparişlerinizi alabilir miyim? Buyurun siparişleriniz geldi.
Ay canım, çok teşekkür ederim. Zahmet oldu. Ay seni böyle görünce çok üzülüyorum. Ne yaparsın, ekmek parası. Her gün bu pis kokulara dayanmak ne zordur kim bilir.
Asıl o koku senden geliyor, haberin yok.
Efendim canım?
Ee, yo, ben alıştım artık her şeye.
Ay kim derdi ki Banu Türkoğlu bir gün garson olacak diye. Hayat işte, herkese gülmüyor böyle.
Ya ne yaparsın, hayat işte. Size afiyet olsun. Allah kahretsin ya. Nefret ediyorum burada çalışmaktan, nefret ediyorum.
Evet. Vallahi on numara oldu oğlum değil mi? Ha? Yani. Bence annem de beğenir. Beğenmese bile bence bir puan verir burada hazırlığımıza. Şöyle dışarıdan bir de ucuz yollu yemek sipariş ettik mi tamamdır.
Buyurun hesabınız.
Çok sağ ol. Ay canım, sana baktıkça içim acıyor. Geldiğimizden beri bir dakika bile oturmadın. Hep böyle rahat ayakkabılar giy, olur mu? Bütün gün ayakta kalmak zordur.
Olur. Teşekkür ederim.
Ahmet bahşişi bol ver. Aa dur hatta ben vereyim. Bir dakika bir dakika. Al hayatım, bu senin. Çok güzel hizmet ettin bize. Çok teşekkür ederim.
Yo, ben bunu alamam. Teşekkür ederim.
Aa, hayır hayır, bu senin hakkın. Diğerleriyle paylaşma sakın ha. Bunu sana veriyorum. Çok memnun oldum Banu'cum seni gördüğüme. Fırsat buldukça geleceğim yanına. Bahşişin de aynı olacak her seferinde. Hiç merak etme sen. Kendine iyi bak, hoşça kal.
Ee, nerede kaldı annen oğlum? Saat kaç oldu?
Yapmayın lütfen. Benim zaten mesaim doldu. Bir saat daha kalamam. Evde çocuğum bekliyor benim.
Vallahi bugün işler yoğun. Biraz sonra kalabalık bir grup gelecek. Herkes fazla mesai yapıyor. Sana ayrıcalık yapamam, kusura bakma.
Ama...
Aması falan yok. Bak bu işi istemiyorsan kapı orada. Seni zorla tutmuyorum değil mi?
Tamam. Bari telefon edeyim.
Tamam, fazla oyalanma ama.
Alo Banu?
Merhaba canım.
Merhaba, nerede kaldın ya? Çok merak ettim.
Ya ben biraz geç kalacağım, ona haber vereyim dedim. Siz isterseniz yemeğinizi yiyin.
Niye?
Ya fazla mesai kalacakmışım, patron göndermiyor. Ama istersen gelirken ben sana bir şeyler getireyim, ben de burada atıştırayım diyorum.
Yok sağ ol ya. Ben yedim, zahmet etme.
Tamam, geç kalmam. Öptüm seni.
Hoşça kal. Ya oğlum. Öğren bunları işte. Sen ne zaman ayağa kalkmaya çalışsan, hayat seni böyle yerin dibine sokar işte.